Geldin. Meltem Fakabasmaz ben. Meltem ile Yoga'da omuzları açan ama aynı zamanda kalbi rahatlatan bir akış. Aslında çok akış demeyelim, biraz daha pozlarda duracağız. Kısa bir akış olacak, yani kısa bir pratik olacak. Ve bunu özellikle tekrarlamanı önereceğim. Omuzlarında, yani masa başı çalışanıysan, doğuştan ya da benim gibi geçmişten <laughs> gelen kamburluğun varsa bu akış, bu pratiğin içindeki pozlar sana yardımcı olacaktır. Düzenli yapmanı bu sebeple öneriyorum. Haftada en az 3 kere yaparsan gerçekten etkisini çok kısa zamanda görürsün. Çalışacağımız yerler kalp meridyeni. Kalp meridyeninin bize ne yararı var? Kalbi sakinleştiriyor. Anksiyete, stres ya da yaşadığımız yoğun acılardan yorulan kalbin enerjisini rahatlatmak aslında kalbin o enerjisini açmak için. Bedenin önü, evet kalbin merkezi diyoruz ama aslında kalp meridyeni küçük parmaktan başlayıp bütün bu pektoral kaslarda kalp merkezine doğru geliyor. İhtiyacın olan birkaç şey var. Evdeki eşyalar buna yardımcı olacaktır. Bir blok tavsiye ederim. Ama bloğun yoksa bunun yerine başka bir şey de kullanabilirsin. Çok sert olmasın. Eğer kitap gibi bir şey varsa o kitabın üstüne bir örtüyle ya da havluyla kaplayıp, yani böyle kalın askulitler var hayatımızda. Onu kullanabilirsin. Veya böyle bir rulo yapabilirsin battaniyelerden. Onu kullanabilirsin. Belki değil aslında sandalyeye ihtiyacı olacak. Ben sandalye yerine şöyle bir pufum var. Onu kullanacağım. Önce koltuk altımı bloğun üstüne yerleştirecek şekilde yerleşiyorum. Şimdi koltuk altımı yerleştirdiğimde şöyle bir öne geri hareketler yapıyorum. Eğer bloğun yoksa burada sana tavsiye edeceğim şey dediğim gibi bir rulo yapıp battaniyeden ya da bir kitabı üzerine kaplayıp, eğer varsa evde foam roller dediğimiz böyle yuvarlak olan <laughs> rollerlar, onları kullanabilirsin. Koltuk altında belirli hassas noktalar var. Bu noktalara böyle çok baskı yapmadan şöyle ufak öne geri hareket etmeni öneriyorum. Özellikle bugün miyofasyal, yani derinin altına o fasya tabakasının üzerindeki o fasya tabakasının hemen başlangıcı süper fasya üzerinde çalışacağız. Bu dokunun içinden geçiyor aslında. Hem bu enerjetik kanallar hem kaslar. Önümden geçen asistanın ilgi çekmeye çalışıyor. Onun kusuruna bakmayın diyeyim. Şimdi bir yerde hassas bir his oluştuysa orada kal ve ağırlığını oraya doğru ver.
Olabildiği kadar koltuk altını ağırlığı verdim. Belki birazcık öne doğru getir. Ben pektoral kaslarda hissediyorum. Hatta sol elin yardımcı olsun başını yere ağırlaştırmana, göğsünün ağırlığını bloğun üzerine doğru bırakmana. Ben burada hassas bir noktanın farkındayım ama bu hassas noktaya baskı yapmıyorum. Yani baskı dediğim böyle iten bir ağrı, iten bir etki değil. Olabildiği şekilde o hassaslığın farkındalığıyla kalıyorum. Ki önerim de bu olacak. Özellikle MFR yani miyofasyal çalışmalarında böyle dibine kadar basmak, yani masajda da aynı şekilde eskiden onu yaptırdım. Böyle bastıra bastıra, yoğura yoğura ama tam tersine aslında biraz daha böyle ne çok hafif ne çok zorlayan şekilde. Sol elinin yardımıyla şimdi kaldır, koltuk altıma yapıştı. Diğer tarafa doğru geçeceğiz.
Ben sol koltuk altıma geçtim. Sol koltuk altıma yerleştirdim bloğu ve yine aynı şekilde öne geri hareket ediyorum. Miyofasyal release dediğimiz MFR tekniğinde aslında bu fasya üzerinde çalıştığımız bir teknik bu. Fasya üzerinde çalışırken fasyaya evet baskı uyguluyoruz ama uyguladığımız baskı biraz önce söylediğim gibi böyle sert, iten bir baskı değil. Tam tersine farkındalık. Yani hem beden farkındalığıyla kalıyorsun orada ama aynı zamanda beden farkındalığıyla kalırken de o baskının, yani o his var, okey, ama bu zorlayan bir his değil. Şimdi bir yer hassas bir yer bulduğunda orada kalmanı önereceğim. Ben şu an sol koltuk altın biraz daha ön tarafında buldum. Bakışları belki bir parça yere doğru çevir. Olabildiği kadar rahat nefesler al. Özellikle böyle baskı hissettiğin ya da hani böyle parmağı bastın orada zorlandığın yerde önerim kalırken nefesini eğer çok gerginlik hissediyorsan oraya göndermek. Şimdi diyeceksiniz ki omuzlar ama niye koltuk altıyla başladık? Kolları yukarıya doğru uzattığında ne oluyor? Koltuk altı geriliyor aslında. Ve koltuk altından geçiyor kalp meridyeni. Ve aynı zamanda kaslar. O yüzden koltuk altını uyarıyoruz. Oradaki dokuları açmaya çalışıyoruz. Şimdi sağ elinin yardımıyla kaldır kendini. Bloğu şimdilik kenara doğru getirdim ve dizlerimin üzerine doğru geldim. Eğer senin için dizlerin üzerine oturmak zor gelirse Bloğu alıp iki bacağın arasından iki ayağın arasına yerleştirebilirsin. Bu da çok zorsa iki blokla yapabilirsin veya bağdaşa geçebilirsin. Şimdi kollarını ileri doğru uzat. El parmaklarını kenetle ve avuçlarını karşıya çevir. Şimdi hafif dirseklerin bükülü. Dirsekleri düzeltebildiğin kadar düzelt. Yani kollar dümdüz olsun. Bu düzlüğü koruyarak kollarını yukarı kaldırmaya başla. Ellerim sanki birbirini yırtmak istercesine aktif bir şekilde kollarımı yukarıya kaldırıyorum, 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 kaldırıyorum ve avuç içim tavana bakacak şekilde yer. Burada hafif dirsek mi büküldü? Düzeltiyorum. Olabildiği kadar en düz halini buluyorum kollarımın. Avucumun içini sanki tavana değdirecek gibi ve bedenimin de yanının uzamasına izin veriyorum. Nefes alıp burada kaldın. Nefes verirken serbest bırak. Böyle de yoruldum. Bilmiyorum siz nasıl hissettiniz. Şimdi elleri birbirine doğru geçirirken alıştığından farklı geçir. Ben genelde sağ üstte yapıyormuşum. Şimdi sol altta yapacağım. Bunu birkaç kere denediğimde fark ettim. Avucunun içini karşıya doğru çevirip yine aynı şeyi yapacağız. Şimdi burada hafif bir sırt kamburluğu fark edeceğim. Kedi sırtını bulmuş gibi. Avuçlarımın içini onu uzattıkça aynı uzunluğu koruyarak yukarıya, yukarıya, yukarıya kaldırdım. Bakışlar karşı, hiç boynun arkasını sıkıştırmıyorum. Ellerim tavana doğru gitti, gitti ve burada iyice yukarı uzuyorum. Uzamaya devam ediyorum. Şu an bayağı koltuk altlarımın gerildiğini <laughs> fark ediyorum. İnşallah sen de aynı şekilde hissediyorsun. O yüzden elinden geldiğince uzat, kuyruk sokumunu yere ağırlaştırırken ve elleri çözüyor ol. Geçmiş olsun diyeyim hepimiz için. Şimdi bloğu kullanacağım. Ama sonra. Onu şimdilik kenara doğru koydum. Çünkü sıra pufumu kullanmakta. Şimdi o pufu metimin önüne doğru aldım. Metin önüne aldıktan sonra şu yanındaki eşyaları bir toparlayayım. Önce dirseklerimi, yani o pufun ya da sandalye hangisi ise yatağın kenarı da olur bu arada. Dirseklerimi pufun üstüne doğru koyup dizlerim ve kalçalarım aynı hizada gelecek şekilde ellerimi Avuçlarımı birleştiriyorum. Alnımı pufun ya da her neyi kullanıyorsan sandalye kenarına yerleştirdim. Başıma destek oluyor. İki elim birbirini iterken göğüs kafesimin ağırlığını izin veriyorum yere doğru gelmesine. Ama aynı zamanda karnımı, göbek deliğimi içeri doğru topluyor, kuyruk sokumu içeri doğru çeviriyorum ki belimi çökmesine izin vermeden olabildiğince aktif bir şekilde kalarak belimi de koruyorum. Nefes al, nefes veriyor. Fibromiyaj rahatsızlığı olanlar varsa, ki ben geçmişte yaşadım, tavsiye ederim yogayı mutlaka ve mutlaka. Eğer etrafınızda birileri varsa, hayatımın mucizesi olduğu, hiç kimsenin değiştiremediği, yapamadığı şeyi yoga gerçekleştirdi. Şimdi burada da yaptığın aslında o kürek kemiklerini bayağı bir hissettirtiyor sana. Ama bu sayede oradaki dokuları açıyorsun. Ve fibromiyaj zaten oradaki dokuların sıkışması, oradaki sinirlerin, kasların da sıkışması, katılaşmasından etkisiyle aslında bizim bayağı bir sırtımızı ağrıtıyor. Özellikle üst sırtı ağrıtıyor. Yaşamış biri olarak <laughs> size öneriyorum. Şu an inanılmaz bir hisle kaldım. Şimdi nefesi aldın ve başı kaldırıp elleri yere doğru getir. Şimdi dizlerini bir adım geriye doğru al. İki elin olsun. İki elin sandalyenin ya da pufun üstünde, kalçam topuklarıma doğru ağırlaşacak şekilde geriye aldım. Şimdi avuçlar bu şekilde kalabilir. Başımı serbest bırakıyorum. Göğsümü üst bacakları bırakıyorum. Ya da ellerin küçük parmak tarafını getirebilirsin. Bu daha aktif kalmanı sağlayacak. Yani daha kolların aktifliğini hissedeceksin. Üst kolları, triseplere ve olabildiği kadar üst bedeni bacaklara doğru bırak. Baş iki kolun arasında, bakışlar yere doğru. Ve olabildiği kadar aldığın nefesle göğüs kafesinin genişlemesine, verdiğin nefesle yumuşamaya izin ver.
Şimdi elleri tekrar yüzünün yanına doğru getir. Şimdi tamamıyla yüzüstü yere doğru geleceğim. Yine o sandalyeyi, önümüzdeki sandalyede pufu kullanacağız. Bu sefer eller aynı biraz önceki gibi bu avuçları koyabilirsin direkt. Ve başı, yani ben daha çok kulaklarımı kollarımla aynı hizada tutacak şekilde yerleştirdim. Ayaklarımın üstünü yere basıp aynı zamanda ellerimi de pufa doğru iterek aktif bir şekilde kalıyorum burada. Ayaklarının üstünü yere bastıkça bacaklarının aktiflendiğini fark edeceksin. Eller iyice o koltuğu, yatağı neyse itmeye çalışıyor. İterken aynı zamanda uzamaya çalışıyor. Nefesi aldım. Sırtıma doğru <laughs> özellikle şu an yoğun hisler var. Olabildiği kadar bunlarla kal. Dediğim gibi biraz daha restoratif etkisiyle kalbi rahatlatmak için buradayız. Kalbi rahatlatacak şey onu sıkıştıran veya onu kısıtlayanlardan özgürleşmesi. Acılar, kayıplar, üzüntüler, yaslar, bunların hepsi kalbi yoruyor, kalbi sıkıştırıyor, sınırlıyor. Evet, şu an acıların üstünden geçmiyoruz, acıları silmiyoruz ya da yaşadığımız anksiyeteyi sıfırlamadık ama onun yarattığı etkiyi bedende azalttıkça aslında o özgürleşmeye doğru giden büyük bir adım oluyor. Çünkü zamanla fark ediyorsun ki aslında kalp rahatladıkça hafiflediğini, huzur, sevinç hissetmeye başladığını. İki eli koltuktan, yastıktan serbest bırak. Buradan dört ayağa doğru getir. Dört ayağa getirdikten sonra elleri yere doğru koy. Ayak parmaklarını tak. Aşağı bakan köpeğe doğru geç. Hoş geldin aşağı bakan köpek. Yine o ellerle zemini it. Hatta dizi şöyle hafifçe bük. Kalçayı geriye ve yukarıya doğru iterken başı serbest bırak. Olabildiği kadarıyla. Sonra planke doğru gel. Dizleri yere doğru getir. Dizleri yere doğru getirip alt kollar önce gelsin, bacaklar gitsin ve tamamıyla yüzüstü yere doğru geldim. Alnı yere doğru getirdim. Elleri geriye aldım. İki elinin arasına, eğer pilates yapmışsan bilirsin, pilates topları var minik. Yapmadıysan da bir futbol ya da basket topu büyüklüğünü hayal edebilirsin. İki elinin arasında top var. O topu sıkarken göğsü kaldırıyorsun. Aynı zamanda bacakları kaldırdın. Şalabasana. Aktif bir şekilde iyice eller geriye, bacaklar aktif ve tamamıyla kendini bıraktın.
Şimdi elleri başının arkasına getirdin. Alın yerde. Dirsekler yukarıya doğru kalktı. Baş kalktı. Göğüs kalktı. Haydi bacaklar da kalktı. Nefes aldım. Biraz daha dirseklerimi yukarıya, geriye ve tamamıyla bıraktım kendime. Şimdi ellerimi başımın arkasına, avuçlar birbirini itecek şekilde getirdim. Buradan dirseklerim birleşik. Birleşik dirseklerle başı itiyorum ellerime. Çok fazla kalkamayabilirsin. Bacakları, kolları, her şeyi ve bırak. Biliyorum bu sonuncu bayağı bir zorlamıştır. Şimdi buradan dizlerinin üzerine doğru gel. Metin arkası, metin önü hiç fark etmez. Dizlerin üzerine doğru gelip dizlerin üzerinde yüksel. Kolları yukarı doğru uzat. Ben size dönük olarak yapayım. Sağ elle sol el bileğini tut, kendini sağına doğru çek. Burada fark edersen kalçayı çok itemiyorsun. Ayakta çünkü o kalça itiliyor. Daha çok bu bölgenin uzamasına izin veriyorsun. Sonra ortaya getir. Elleri değiştir. Sol el sağ el bileğini tutsun ve kendini sola doğru çek. Ben senin aynan olarak yapıyorum. Benimle aynı yönü yapıyorsan doğru yön yapıyorsun demektir. Farklı yapıyorsan da boş ver. Öyle devam et. Şimdi ortaya doğru getir. Elleri başının arkasına doğru al. Kenetli ellerle başı şöyle yandan görüp başı itmeye başla ama el de başı itsin. Dirsekler açıldı. Göğsümü açtım, kalbimi açtım, geriye doğru bıraktı. Sonra buradan dikleştim. Dirsekleri bir araya getirdim. Yine elim başıma doğru ağırlaştı. Dirsekler bu sefer tavanı görecek şekilde kalçamı öne doğru ittim. Dirsekleri yukarıya çevirdim. Ve tekrar öne doğru geldi. Ve kolları serbest bırak. Eller yerde. Aşağı bakan köpeğe doğru gel. Sağ ayağı sağ elin içine getir. Sol dizi yere koy. Karşıya doğru baktın. Sol bacağı düzelt, sağ bacağı düzelt, sol kalça geriye. Yarım Hanuman'dan eller yerde, öndeki ayak geriye, aşağı bakan köpek. Sol ayağı sol elin içine getir, sağ diz yerde, göğüs karşıya doğru açık.
Buradan öndeki bacağı düzelttim. Sol ayağın altı karşıya doğru bakacak şekilde. Sonra tekrar sol ayak yere, iki el yere, aşağı bakan köpek. Dizleri yere doğru getir. Dizleri yere getirdikten sonra çocuk pozuna, sağ kol önde, sol kol arkada çocuk pozuna doğru. Yani şu şekilde çocuk pozuna doğru geçiyorsun. Biraz önce sıkıştırdığımız bütün o alanları rahatlatmak için omuzların yere ağırlaşmasına izin ver. Şimdi kaldır, kolları değiştir. Şimdi kaldır kendini ve buradan sırt üstü yatmaya gel ve o sevgili sandalyemizde pufumuzu kullanalım. Alt bacakları getir ve yerleştim. Kollar iki yana serbest ve bir parite karani ile bitiriyorsun. Biraz önceki aktifleştirdiğim bütün o sırt, omuz, kollar, tüm bu alandaki enerjileri dönüştürmek için. Çünkü burada biriken enerjiler, gergin, stresli, anksiyete, her ne varsa olabildiği kadar zemine, yere doğru bıraktıkça buradan yenilenen enerji, besleyen enerji sana geri geliyor. Önerim 5 veya 15 dakika arası burada kalman. Ben pratiği kapatacağım. Anksiyete ile ilgili çok yazı, çok soru geliyor. Kendim de yaşadım. Ara ara da yaşadıklarım oluyor. Ama kontrol hani artık ondan çok biraz daha bana geçti. Kendimi o endişe dünyasına bırakmadan ama farkındalığıyla biraz daha geride, biraz daha dışarıda tutabiliyorum. Bu da zaman içinde oluyor. Beden önce sana bu konuda alan açıyor. Nasıl? Bedeni rahatlatarak. Beden rahatladıkça zaten zihin rahatlıyor. İşte o zaman zihinle ilgili yapacağın herhangi bir çalışmaya destek oluyor. Ve anksiyete aslında sadece zihinle değil. Yani psikologlar, psikiyatristler, ben çok gittim.
Hepsiyle bütün. Yani sen beden olarak sadece zihin değilsin. İnsan olarak diyelim. Hem beden, hem zihnin, hem beynin hepsi bir. Ruhun. Bunların hepsinin bütünlüğüyle aslında iyileşme, şifalanma var. Bedeni hareket ettir ki oradaki gerginliği bırak ve onu bıraktıkça zihin dinginleşsin. Zaten kalp açılmış olur. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.